O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğu. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cemgi. Ruhumla söndü alev sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan buhum da yandı. Öylesi bir yangın görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak Günahım da yandı Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme Ülkem yıkıldı heyhat Ordugahım da yandı Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin Başıma tac ettiğim padişahım da yandı İlk defa böylesine tutuştu gök kuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı.